Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bel ağrısı şikayeti olanlar için sabit kasılma içeren egzersizler olacak. Videonun içerisinde kolumun, bacağımın hareketlerini görmeyeceksiniz. Vücudumuzu kullanarak izometrik kasılma dediğimiz egzersiz sırasında herhangi bir hareketin olmadığı, aslında sabit kalarak hem çekirdek bölgemizdeki kasları hem karın hem bel bölgesindeki kasları çalıştırmayı öğreteceğim. Neden bu videoda sabit kasılma içeren egzersizleri önerdiğimi soracak olursanız da hareketin meydana gelmediği bu tarz egzersizlerde kendinize zarar verme olasılığı çok düşüyor ve erken dönemde biz ağrıları azaltmak için çok sık bu egzersizlerden faydalanıyoruz. Çok da uzatmadan videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimizde sizden istediğim şey kalça bölgesini içeriden pelvik tabanı ve aslında omurga etrafında tutunan küçük çekirdek kaslarının aktivasyonunu sağlamanız olacak. Bunun için sizden isteyeceğim şey çok basit. Kalçamı yavaşça yukarıya doğru kasıp sıkılmış bir pozisyonda hem iç bacak kaslarını kullanmanızı hem bel bölgesini hem kalça bölgesini kullanmanızı isteyeceğim. Bu pozisyonda on saniye boyunca kalacağız. Gerçekten eğer doğru yaparsanız hem bacak arkasını hem kalçayı hem pelvik taban bölgesini hem de karın kaslarınızı çok rahat hissedebilirsiniz. on saniye yaptıktan sonra çok yavaş belimi bırakacağım. Biraz dinleneceğim. Tekrar kalçamı kastım. Bakın omurgamın bir kısmı yerde, oradan destek alıyorum. Diğer kısmını kasarak sanki leğen kemiğimi içeriye doğru çeviriyormuşçasına hareket ettiriyorum. Ve o noktada kasılı bir şekilde bekliyorum. on saniye yine bekleyeceğim. Özellikle arka bacak kaslarınızda hissedeceksiniz. Sonra yavaşça tekrar bırakacağım ve bunu bu şekilde en az üç dört kez tekrar edeceğim. Sıradaki egzersizim nispeten daha zor bir egzersiz ama bel bölgesini çalıştırıp özellikle kalça etrafını, içerideki bu alt karın kaslarını harekete geçirebileceğiniz çok etkili bir egzersiz. Bir dizimi bu şekilde yukarıya doğru kaldıracağım. Elimle dizimi iterken dizimle de elimi itmeye çalışacağım. Ve karın kaslarımı kullanarak yine on saniye boyunca bu bölgeyi komple aktive edeceğim. on saniye yavaş yavaş saydıktan sonra Önce elimi bırakacağım. Sonra yavaşça dizimi bırakacağım. Daha sonra diğer taraf. Kaldırdım bacağımı. Elimle dizimi itiyorum. Dizimle elimi ve karnımdaki kasılmayı size anlatamam. Gerçekten belki de bugüne kadar hiç hissetmediğiniz kas gruplarını hissedeceksiniz. on saniyede bu şekilde bekleyeceğim. Belimi de hissedeceğim. Belimi de yatağa basıyorum. Bekledikten sonra bu egzersizde de yavaşça bacağımı bırakacağım. Sağ üç dört tekrar, sol taraf üç dört tekrar olacak şekilde hem karın içi hem bacakların tutunma noktalarıyla alt karın bileşkesini çok rahat çalıştırabilirsiniz. Sıradaki egzersizimde bunu bir tık ileri taşıyacağım. İkisini birlikte yavaşça kaldırıp belimi yataktan ayırmayacak şekilde kastıktan sonra iki elimle birlikte dizlerimi iteceğim. Dizlerimle birlikte de elimi iteceğim. Gerçekten zor bir egzersiz. Hafif hafif titremeler olabilir. Yine sizden istediğim on saniye boyunca iteceğim. Gerçekten çok zor. Daha sonra yavaşça bacaklarımı bırakacağım. Bunu tekrar yapacağım. Tekrar göstermek istiyorum. Bacakları tek tek yavaşça aldım yukarı. Ellerimle dizimi ittim. Dizimle ellerimi ittim. Belimi yatağa basıyorum. Gerçekten ben de titriyorum. on saniye boyunca nefesimi asla tutmadan kasıyorum. İyice hissettikten sonra tekrar bir bacak ve diğerini ittiriyorum. Sizden istediğim yine bunu da on saniye kasıp dinlenerek en az dört ya da beş kez tekrar etmeniz olacak. Ve son olarak belki de birçoğunuzun bildiği plank egzersizini göstereceğim. Eğer ayaklarınızın üzerinde yapamazsanız dizlerinizin üzerinde yapmak da benim için uygun. Dolayısıyla ben direkt dizlerinizin üzerinde göstereceğim. Sizden istediğim bu şekilde kedi deve pozisyonundayken yavaşça belimi sıktım, kalçamı, karnımı sıktım, sırtımı bu şekilde doğru bir hatta getireceğim. Belimi düşürmeyeceğim, yüksekte bırakmayacağım. Yandan bakıldığında bu şekilde doğru bir hatta yaklaşık on beş saniye beklemenizi isteyeceğim. Sırtınız çalışacak, karnınız çalışacak, beliniz çalışacak. Asla beli düşürmüyorum, karın kaslarımı hissediyorum, kalçayı hissediyorum. on beş saniye bekleyeceğim. Yavaşça dinlenme pozisyonuna geçeceğim. Daha sonra tekrar kollarımın üzerine yavaşça geldim. Belimi sıktım, omurgamı düzelttim. Yine aynı şekilde bu pozisyonda da on beş saniye beklemenizi isteyeceğim.
İyice her yeri hissettikten sonra yavaşça doğrulacağım. Yine bu egzersizi de sizden ricam en az dört set on beş saniyeden uygulamanız olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer benimle birlikte denediyseniz egzersizlerin ne kadar kolay görünüp aslında ne kadar zor olduğunu tahlil etmişsinizdir. Eğer sizin de bel ağrısı gibi bir probleminiz varsa, ağrıya neden olan bölgeleri çalıştırmakta güçlük çekiyorsanız bu egzersizler tam da size uygun egzersizler olabilir. Eğer sonuç almak istiyorsak unutmayın, en az dört altı hafta egzersizlere devam etmemiz gerekiyor. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.